Merhaba arkadaşlar. Cari kartımıza devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde. Yani cari modülü çok önemli olduğu için cari modülüne devam ediyoruz. Müşteri ve satıcılarla ilgili. Bir cari kart, ilk müşteri geldiği zaman cari kartında ne yapıyorduk? Kaydediyorduk. Buradan kaydediyorduk değil mi? Ee, cari harekette ise ne yapıyorduk? Fiyat falan bilgileri buradan e, genellikle fiyatları burada ne yapabiliyorduk? Yani borç alacak kısmı buradan giriyordu. Yani basitten tekrar bir tane bakalım. Örnek mesela seçtik şuradaki rehberden değil mi? Daha müşterimiz varsa e, buradan seçiyorduk. Zaten yoksa ilk önce cari kartından ne yapmamız gerekiyor? Tanımlatmak gerekiyordu. Yoksa buradan direkt müşteri ismi buradan yazamıyoruz. Cari koddan bakın tıkladık kısmına örnek rehberimizden kimi seçelim? Ee, bir tane müşterimiz gene seçelim. Bir tane müşteri seçtik. Maile başladığı için müşteri seçtik. Ee, müşterimiz bakın en aşağı borç alacak kısmına bakmıyorsunuz. Her zaman bakın önemli olan şurası. Kalan bakiye. Evet. Müşterimize kalan e, bakiye. Müşteri ne kadar borcu olduğunu buradan bakıyoruz. Tamam mı? Bir müşteri ne kadar borcu olduğunu kalan bakiye. Şey, bütün muhasebe programları için aynı. Bakın örnek müşteri geldi. Borcunu ödeyecek değil mi? Nasıl, ne yapmamız gerekiyor burada? E, hesap türünü e, ne yapmamız gerekiyor? Değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü borcu var. Şimdi her ödediğinde ne oluyordu? Müşteriler için alacak seçiyorduk. Bakın ne yapıyorduk? Hesap türünü alacak seçtik. Tutar örnek ne kadar e, kalan bakiyesi diyelim bin iki yüz ise diye bin iki yüz T L diyelim. Kişi geldi ödedi. Örnek açıklamasını yazabilirsin. Ee, ne diyebilirsin? Borç ödendi diyebilirsiniz. Borç ödendi. Sonra kaydedelim. Şuradan kaydet. Evet. Bakın ne oldu? Müşterinin artık borcu var mı? Yok. Ben kalan bakiye baktığım zaman müşterinin borcu yok. Şimdi bir tane e, e, satıcılar için kullanalım. Şurada tekrar yeni diyoruz değil mi? Hemen burada rehberden seçmiyoruz. Şurada yeni deyip çünkü sıra numarası ve evrak numarası ne otomatikmen ne yapıyor? E, yılsoft e, muhasebe programı tarafından otomatikmen e, bir sıra numarası veriyor. Şimdi yeniye dedikten sonra bakın cari kodumuz, kodumuz ne yapıyoruz? E, seçiyoruz değil mi? Tıkladık cari e, modumuzu. Burada ne yapıyoruz? Hani bu sefer satıcılar için olsun. Örnek Albaş A Ş satıcısı seçtik. Şimdi Albaş Daha önce ne kadar borcu varmış? iki yüz. Ee, şu şekilde satıcılar için diyelim bir satıcıdan e, siz borçlanacaksanız ilk önce ne yapmam? Çünkü kendimizi satıcı yerine koyduğum zaman e, hesap türü ilk olarak alacak olması gerekiyor. Satıcılarda ilk kaydettiğim zaman alacak, müşterilerde ilk olarak borçtur. Yani e, müşterilerdeki burada tam tersi değil mi? İlk kaydettiğim zaman daha önce burada kayıt var. Önemli değil bu. Örnek e, ne yapıyoruz? İlk olarak kaydediyor. Diyelim siz ne yapıyorsunuz? E, satıcılarınıza ait örnek A Ş, Albaş A Ş şirketine olan bir borcunuz var. İlk örnek, e, ilk önce ne yapmamız gerekiyor? E, diyelim mal aldınız. Albaş A Ş şirketine ait bir mal aldınız. Şimdi onu kaydetmek isterseniz mal alışınızı ilk önce tutarı burada yazmamız gerekiyor. Ne kadar? Diyelim iki bin üç yüz liralık bir mal aldınız. Hesap türü ne olacak? Alacak olacak değil mi? Mal aldınız. Tamam mı? Mal aldınız. Kasanıza para çıkacak değil mi? Evet. Hesap türümüz ne olacak? Alacak. Şimdi biz burada bakın iki tane normalde muhasebede iki tane ödeme türü var. Örnek biz burada otomatik olarak ödeme yapıyoruz. Normalde bütün muhasebelerde bir ne olması gerekiyor? Fatura işlemi olması gerekiyor. Evet. Normalde yani çek fatura işleminde otomatik olarak değil de çek fatura, fatura göstermemiz gerekiyor. Ama biz burada açık hesap kullanıyoruz burada. Tamam. Şimdi alacak ne yaptık? Alacak türü alacak seçtik. Şimdi kaydedelim. Evet. Bakın ne oldu? Eksi iki yüz. Yani benim e, satıcıya olan borcum ne kadar? Satıcıya olan borcum e, kalan bakiyem ne kadar? Eksi iki bin üç yüz. Örnek siz ne yapacaksınız? Satıcınız, satıcıya borcunuzu ödeyeceksiniz. E, mal adı, onun karşılığı borcu ödeyeceksiniz. Tekrar yeni dedik. Kaydettik sonra tekrar buradan cari kodumuzu seçtik. Rehberden değil mi? Kimdi? Albaş'tı. Seçtik Albaş'ımızı. Yani tarih otomatikman değişiyor. Buradaki tarih dokunmuyoruz. Zaten o günkü tarihe göre otomatikman değişiyor. Değişmiyorsa buradan e, ne yapıyorsun? O günkü tarihi seçiyorsun. Şimdi örnek hesap tamamı ya da borcun tamamı tamamı ne diyelim? Ödendi. Ödendi diyelim. Açıklama size kalmış. Nasıl yazıyoruz diyelim ki ödendi falan. Şimdi ne kadar? iki bin üç yüz lira değil mi? Aşağıya baktığımızda kalan bak eksi D olduğu için. Hesap türümüz ne seçmemiz gerekiyor bu sefer? Borç. Çünkü sadece borcunuzu ödüyorsunuz.
Kaydet dediğim zaman evet bakın. Şimdi az önce siz eğer alacak olsaydı bu sefer tam tersi olurdu. Satıcıya olan borcunuz eğer alacak olarak kaydetmiş olsaydınız iki bin üç yüz, iki bin üç yüz olsaydı ne olurdu? Tam ne olurdu? Bu sefer dört bin altı yüz liralık bir borcunuz olurdu. Evet. Sırf hesap türünü yanlış yaptığımızdan dolayı e, ne yaptık? Türünü borç olarak seçtik. Evet, e, cari hesabı bu kadar basit. Şimdi örnek carinizi carilerde cari raporu her modülde bir rapor kısmı var. Yani müşteriler ve satıcıların bir rapor şeklinde ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Cari raporlar kısmında ister bir müşteri olsun, isterse bütün müşterilerinize ait haftalık, aylık, e, genellikle işletmeler aylık ya da haftalık şeklinde alabiliyor. Günlük şeklinde almıyoruz çünkü. Yani bunun raporları ne yapıyoruz? Çıktı olarak alıyoruz. Cari raporlara tıkladığınız zaman şöyle bir pencere çıktı bu programın içerisinde. Bakın, bak cari hareket ekstreleri, yani cari hareketlerin ekstreleri, cari borç alacak bakiye listesini tıklarsa borçlar ve borç alacak bakiyeleri çıkar. Carilere ait, müşteri satıcılara ait sadece kod listesi tıklarsa sadece kod listesi çıkar. Stok hesap ekstresi çıkar, tıklarsa bunu çıkar. Aylık toplam raporu tıklarsa aylık toplam raporu ne yapacak? Örnek aylık toplam raporu seçtik burada. Ee, bakın cari kod şuradan ilk değer son değer gelin. Bu pro-, diğer programlar içerisinde böyle değil de orada alıcı satıcı falan seçiyorsunuz. Burada ise farklı ilk değer son değer. Yani ilk değer örnek mesela bunu kimi, hangi müşteriyi seçiyorsunuz? Örnek mesela M sıfır sıfır bir müşterisini seçiyorsunuz. Tamam dedik. M sıfır sıfır bir müşterisinize ait aylık toplam raporu ya da cari hareket ekstreleri ne yapabilir? Alış faturası, satış faturası, bunlar onunla ilgili kasa hareketi hepsini görebiliriz. Bakın raporla derseniz evet. Bak onlar daha işlem yapılmadığı için herhangi bir şey yok burada. Başka bir tane de e, şey yapalım. Örnek A, Erhan Battal seçti. E, raporla deyince bakın örnek bu müşterimize ait neler yapılmış? Şu şu tarihlerde ödeme yapılmış. To-, genel toplam borcu bakın borç alacağı görünüyor ve kalan bakiyesini. Yani, e, o müşterimize ait e, bakiye zaten bakıyorduk değil mi? En son kısmına bakıyor. Yani borç alacak kısmı bizim için önemli değil. Yani borç ve alacak toplamı önemli olan kalan bakiyesi. Borcu var mı şu an? Yok. Bak bu müşterimiz e, cari hesap ekstresini örnek mesela borcu olsaydı bu şekilde ne yapabilirsin? Çıktı olarak alabilirsin. Yukarıda zaten hep program içerisinde yazdır seçeneği vardı. Buradan yazdır deyince ne yapacak? Yazıcınızdan çıktı olarak görünecek. Örnek hepsini almak isterseniz ne yapabilirsin başına? Ee, M, M yazarsak M ile başlasın. Son değerse Z Z hepsi çıksın diye Z Z yapıyorum. Bakın raporla deyince evet, çıkmadı değil mi? O zaman e, sıfır sıfır diyorsek raporla. Bakın sıfır sıfır dedik. Yani sıfırdan başlasın. Bakın Albaş, Arçelik, e, sıfır sıfır bire ait, S sıfır bire ait ne yaptı? E, müşterimizin bütün hepsini ayrı ayrı olarak kalan bakiyeleri bu şekilde göstermiş olur. Buradan örnek mesela aylık toplam raporu seçebilirsiniz. Buradan cari kodu gene herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Örnek bir tane seçtik. Aylık rapor, rapor şeklinde görmek istersiniz. Bak aylık raporu o aya o